Onun geleceği için buradayım.
Babamın grevi kazanarak eve dönmesini istiyorum.
İyi ki grevdeyiz.
Yaşasın sınıf dayanışması.
Mersen işçileri Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nde grevlerini dokuzuncu gününde coşkuyla sürdürüyorlar.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Dayanışma ziyaretleriyle grev büyüyor, işçilerin haklı mücadelesi güçleniyor, grev yerinde coşku yükseliyor.
Kurtuluş yok, tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Yani misal maaşlarımız düşüktü, sosyal haklarımız doğru düzgün yoktu. Onları istedik biz. Onlar da talepler kabul edilmeyince biz de sendikaya başvurduk. Ee, sonra başvurduktan sonra işte yetki şeyimiz geldi. Çoğunluğu yakaladık. Yaklaşık bir buçuk iki yıldır da devam ediyor.
Anayasal hakkımızı kullandık, greve çıktık. Hep beraber burada daha rahat yaşayabilmek için, daha böyle refah seviyesine ulaşabilmek için tüm arkadaşlarla buradayız.
Buradaki talebimiz şirketimizin sendikayla sözleşme imzalaması ve bizlerin de dışarıdaki on altı arkadaşımın hep birlikte sendikalı bir şekilde çalışmasını istiyoruz.
Eşimle beraber biz katıldık sendikaya. E, tehditler gördük. Evlisiniz, çıkartırız.
Biz ikimiz de hiç baştan hayır demedik bu işe. Bu kararlılığımız bizim devam edecek.
İyi ki de bu yola baş koymuşuz. İyi ki de eşimle beraberiz.
Sendika sözleşmesiyle çalışan, sendikanın güvencesi altında çalışan bir birey olarak hayatıma devam etmek istiyorum. Bu zamana kadar sendikasız çalıştım. E, sendikalı çalışan arkadaşlarımdan gördüğüm, duyduğum kadarıyla sendikalı çalışmak işçinin özgürlüğü, gücü demektir.
Sendika bizim hakkımız, direne direne kazanacağız.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
UİD-DER'li işçiler yirmi yedi Nisan'da Mersen işçilerini ziyaret etti. Sınıf dayanışmasını ve grev coşkusunu büyüttü. UİD-DER'li işçiler grevci işçilere seslenerek dayanışmalarını sundular, mücadelenizde yanınızdayız dediler.
Uluslararası İşçi Dayanışması Derneği UİD-DER olarak grevinizi selamlıyoruz. Mersen işçileri olarak sendika hakkımız dediniz, ortaya bir mücadele koydunuz, grev çadırını kurdunuz. Bu haklı mücadelenizin yanınızdayız. Sizler sendikanıza sahip çıktıkça, sendikanız da yanınızda oldukça hiçbir mücadeleyi kaybetmezsiniz. Tekrardan grevinizde başarılar diliyoruz. Yaşasın sınıf dayanışması.
Yaşasın sınıf Dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
Ne zaman nereye baksak orada mutlaka UİD-DER'i ya da bir UİD-DER'liyi gördük bugüne kadar. Bundan sonraki kavgamızda da işçi sınıfının mücadelesinde de nice birlikte zaferler kazanacağımızı ben biliyorum, umut ediyorum. Ben de hem Birleşik Metal-İş Sendikamız Gebze Bir Nolu Şubesi adına, hem şahsım adına, hem de Mersen grevcileri arkadaşlar adına hepinizi tekrardan selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Grev yerinde sofralar kuruldu, çaylar içildi, sohbetler edildi, halaylar çekildi.
Dayanışma azmimizle kalpler birleşsin. Haydi kardeş direnişe, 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 saflar güçlensin.
Bu kavgada kararlıyız. Bu kavgada kararlıyız. Çektiğimiz artık yetti. Çektiğimiz artık yetti. Sana kutsal gelen bin yıllık çınar. İki vuruş bir an kırılır bir gün.
Vallahi yalnız kalmadığımızı görmek, hep beraber bir arada olmak bizi çok mutlu ediyor burada. Ee, bu kadar insan toplumunun buraya gelmesi bizlere bir güven veriyor. Bu güvende e, haklı olduğumuzu sonuna kadar e, bizi hissettiriyor.
İşte biz onları burada gördükçe bize e, nasıl diyeyim, moralimizi, motivasyonumuzu daha çok arttırıyor. Yani onları burada görmek bize daha bir güç veriyor. Yalnız olmadığımızı, yani işçi sınıfının her zaman birlikte bir arada daha kuvvetli olduğunu daha iyi hissettik.
Ve arkadaşlarımızın destekleri bizi daha da güçlendiriyor. Asla yılmayacağız, pes etmeyeceğiz.
Yaşasın Mersen grevimiz!
Grevci işçiler attıkları sloganlarla mücadelelerinde kararlılıklarını ortaya koyuyorlar, tüm işçileri dayanışmaya çağırıyorlar.
Birleşen işçiler yenilmezler! Birleşen işçiler yenilmezler!